Selam canlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bahçemizdeki yeşillikleri göstermek istiyorum. Evet, sırayla başlayalım. Şekil A'daki gördüğünüz gibi. Bakın marullarımız. Bunların yapraklarından koparıyorum. Bir sonraki seferde daha iyi fışkırsın diye. Evet. Hepsini koparmıyoruz. Çünkü bir sonraki seferde yine alabilelim diye. Bu şekilde. Şimdi de ıspanaklarımıza geçtik. Ispanağın böreğini, yemeğini, her türlü kekini, her şeyini yapabiliriz aslında. Bu kendimize kalmış bir şey. Biz gübre kullanmadığımız için çok fazla büyümedi. Doğal olsun diye böyle bekletiyoruz. Evet, şimdi de en sevdiğim dereotu ve maydanozlarımız. Yeni keşfim dereotlu poğaça. Salatalarda da güzel oluyor ama poğaçada çok güzel olduğunu fark ettim. O yüzden bununla poğaça yapacağım.
Bu da ılıbı da deniliyor ama neden kendi çıkmış, ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Salata mı yapılıyor, ne oluyor? Bu da maydanozlarımız. Evet, maydanozlarımız. Maydanozlarımız çok fazla çıkmadı. Biraz seyrek. Sanırım tohumu azmış içinde. Karıştı hepsi birbirine. Evet, yine bunlar dereotu. Bu da ısırganımız malum. Buna dalıgan diyoruz biz Ege'de. El kaşındırıyor bol bol. Ama salatası çok güzel oluyor. Evet. Kökten <laughs> kökü gel. Evet, buradan dereotunun arasına maydanozu aramaya başladık şu an. Salat için bu kadar yeterli. Evet, maydanozlarımız yeterli şimdilik. Bu kadar. Bunlar da bıtıraklarımız, koyduğunda yapışıyor. <laughs> Henüz üşengeçlikten toplayamadım içindekileri. Evet, bunlar da rokalarımız. Rokalar toplanmadığı için bayağı büyümüşler. Evet, şu büyükleri koparalım ki tazelensin belinden. Bence bu otları, yeşillikleri yetiştirmek için çok fazla da araziye gerek yok. Saksıda da yetiştirebiliriz. Gerçekten insanın kendi yetiştirdiğini yiyebilmesi, çünkü kokusu daha farklı oluyor. Daha güzel oluyor. En azından insanı mutlu eden bir şey. Evet. Rokalarımız tamam. Burada yine marullarımız var ama çok sık olduğu için bunları başka yere alacağız. Fazla büyümüyorlar. Bir de dediğim gibi biz yapay gübre vesaire hiçbir şey kullanmıyoruz. Bunlar da ısırgan, dalıganlarımız. Bunlar kendiliğinden çıkmış. Biz ekmedik. Birazcık koparalım. Elimiz kaşındırsa da. Bakınız. Bu salata böreği yapılabiliyor ve çok şifalı olduğu söyleniyor.
Bu kadar. Burada da turplarımız var. Ama geç ekildiği için tabii ki de hiçbir kökü olmadı. Bir tanesini deneyelim. Şu an <laughs> şu şekilde. Öyle. Bahçedekilerimiz bu kadar. Evet, yeşilliklerden sonra biraz da badem çiçeklerini gösterelim. Bakınız, komple çiçek açtı. Şu anda köyde 4 mevsim birden yaşanıyor. Bir gündüzleri çok sıcak oluyor. Sonrasında akşamleyin ise aşırı derecede soğuk. Bademler çiçek açtı. Hepsi bir arada. Büyük ihtimal bu bademler de gider. Çünkü soğuk. Bunları dökmeye başladı bile. Bakar mısınız güzelliğine? Evet, köyde bugün de akşam olmak üzere gün batımı. Bakınız güzelliğe. Ve yeşille yansıması gerçekten çok güzel. Ve gün batıyor. Evet arkadaşlar, bahçeden topladığımız dereotunu şimdi 10 dakikada poğaça yapacağım. Bu tarif çok güzel. Eğer misafiriniz gelecekse kısa sürede yapabilirsiniz. Hemen malzemeleri sayıyorum. 1 su bardağı yoğurt, 1 çay bardağı yağ, yarım demet dereotu, 3 su bardağı unumuz var, yarım tatlı kaşığı tuz, 2 adet yumurta, 1 adet de hamur kabartma tozu. Yumurtanın bir tanesini hamurun içine koyuyoruz. Diğer sarısını da poğaçanın üst kısmına sürüyoruz. Evet, şimdi dereotlarımızı doğrayaraktan işlemimize başlayalım.
Eğer dereotunu çok yoğun sevmiyorsanız azaltabilirsiniz de. Bu kendi kararınıza kalmış ama ana malzemeleri kullandığınızda çok hızlı bir şekilde poğaçanızın olduğunu göreceksiniz. Evet, boş zamanlarımı artık yemek vesaire bu tarz kurabiye yapımlarına ayırıyorum. Bayağı da bir şeyler öğrenmeye başladım şimdiden. Evet, şimdi dereotumuz tamamdır. Önce yoğurdumuzu koyuyoruz. Bir çay bardağı yağımız. Bir adet yumurtamız. Yarım tatlı kaşığı tuzumuz. Evet, hamur kabartma tozunu en son koyuyorum. Çünkü daha iyi kabarması için son olarak konulması daha iyi. Bu da 3 su bardağı unumuz. Yavaş yavaş unumuzu koyuyoruz. Evet, unumuzu yavaş yavaş yoğurmaya başlıyoruz. <laughs> Oluyor mu Tuğba'cığım?
Ev su. Devam.
<laughs> Evet, biraz daha un koyalım. Evet, biraz önce yumurta sarısı üzerine demiştim. Onun beyazı israf olmaması için ben içine koyuyorum. Bu şekilde atılmamış oluyor. Tuğba, ne diyorsun? Gelecek vaat ediyor muyum?
Gelecek inşallah.
Evet, hamurumuz olmaya başladı bile. Hamur kabartma tozunu nasıl açacağım? Hamur kabartma tozumuzu ekliyoruz. Dereotumuzu da yavaş yavaş koyalım.
Bayağı yavaş oldu.
Sıkıntı, stres atmak için bence birebir. Hem kısa sürede. Evet, hamurumuz olmak üzere.
Şu an saat gece 1 suları. Stres atmak için birebircik. <laughs> Muhakkak tavsiye ederim.
Evet. Uyumayanlar için gece kilo yapsa da sabah kahvaltısına hazır.
Mis gibi kalori.
Evet, mis gibi kalori. Ama aynı zamanda güzel. Mutluluk veriyor insana.
Ablam çok mutlu. Tebessümden de <laughs> anlaşılıyor.
Oldu galiba Tuğba. Evet.
Babam da mı hamurcuydu be?
Hamurumuz oldu. Bakın. Elinize yapışmayacak güzel bir kıvama geldiyse hamurunuz olmuş biçimdedir. Bakınız. Şekil A. Zoomluyoruz. Evet, hamurumuz kıvamını aldı. Şimdi şekil vermeye başlıyoruz. Zaten 15 dakikada pişecektir. Önceden ısıttığımız fırına koyacağız birazdan. 180 derece ayarında olması lazım.
Eğer bunu daha fazla yapmak istiyorsanız verdiğim malzemeleri iki katına çıkardığınızda daha fazla elde edeceksiniz. Hiçbir oranda bozulma olmuyor. Sanki tepsi almayacak. Evet, poğaçamızı tepsimize dizdik. Şimdi üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. İnşallah güzel bir şey olacak. İnanıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi poğaçamız fırınımızdan çıktı. Poğaçalarımız hazır durumda. Afiyet olsun. Benden bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.